Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla yaşanan değişiklikleri Miya Solicitors firması ortaklarından avukat Sefaret Yaman'a sorduk. Avrupa Birliği vatandaşlarının haklarından ticarete kadar birçok sorunun cevabını kendisinden öğrendik.
Brexit sonrası hayatımızda değişen yedi temel nokta. İşte bu konulara değinecek. Avukat Sefaret Yaman'la birlikteyiz. Güzel bir parka geldik efendim. Miya Solicitors firması ortaklarından. Sefaret Hanım, uzun zamandır üzerinde konuştuğumuz bir konu değil mi? Çıktı çıkıyor ve sonunda geldik. iki bin yirmi bir yılındayız da. Brexit sonrası hayatımızda birçok şey değişecek ama yedi temel noktaya değineceğiz bu hafta.
Evet, bu bahsedeceğim değişiklikler bu ülkede yaşayan herkesi ilgilendiren değişiklikler. Herkesin artık yapması gereken, yerine getir- getirmesi gereken değişiklikler. Her şeyden önce artık eskisi gibi Avrupa Birliği e, ülkelerine vizesiz bir şekilde gidemiyorsunuz. Bu rahatlık, bu serbest dolaşım rahatlığı yok artık. Sadece eğer altı ay içerisinde gideceğiniz bir ülkede üç aydan az kalacaksanız, doksan günden az kalacaksanız bu durumda vize almanıza gerek yok. Eskisi gibi Avrupa'ya seyahat edebilirsiniz. Eskisi gibi gidip gelebilirsiniz. Ancak eğer kalacağınız süre doksan günü geçiyorsa, altı ay içerisinde doksan günü geçiyorsa bu durumda vize almak zorundasınız. Gitmeden önce İngiliz pasaportunuzun en az altı aylık bir süresinin olması gerekiyor. altı aydan az bir süre kalmışsa yurt dışına çıkamıyorsunuz. Herhangi bir sağlık ya da bir yolculuk sigortanız yoksa bu durumda yine gidemiyorsunuz. Gitmeden önce mutlaka sağlık ve yolculuk sigortası, seyahat sigortası yaptırmak zorundasınız. Eğer hali hazırda şu anda var olan bir sigortanız varsa bunu kullanabilirsiniz. Ancak bunun süresinin bitiminde yeni sigorta yapmak zorundasınız. Çünkü gideceğiniz Avrupa Birliği ülkesinde artık eskisi gibi bedava sağlık hizmetinden yararlanamayacaksınız. Bunun için e, sigorta zorunluluğu getiriliyor. Eğer seyahat esnasında yanınızda e, bir e, köpeğinizi ya da bir evde beslediğiniz bir hayvanınızı götürecekseniz onun sağlık sigortasını yola çıkmadan önce en az on gün e, önce yaptırmak zorundasınız. Hayvanın sağlık sigortası olmadan onunla beraber yolculuğa çıkamıyorsunuz. Bunlar e, sıradan insanlar için, yurt dışına çıkmayı planlayan sıradan, sıradan insanlar için gelen değişiklikler, herkes, yani bunları ilgilendiren değişiklikler. Ayrıca e, ikinci önemli şey de havaalanlarında, eskiden havalimanlarında bu ülkeye giriş yaptığınız zaman, herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinden buraya giriş yaptığınız zaman havaalanlarındaki alışveriş merkezlerinden herhangi bir ek vergi ödenmeksizin istediğiniz kadar ürün alabiliyordunuz, bu ülkeye getirebiliyordunuz. Buna ilişkin bir sınırlama, bir kısıtlama yoktu. Şimdi bu artık yok. Özellikle alkollü ürünlerde ve tütün ürünlerinde bir sınırlama var.
Ee, Bir örnek vereceğim sadece. Örneğin tütün ürünlerinde siz sadece iki yüz adet sigara alabilirsiniz bu yerlerden. iki yüz adetten sonrası için vergi ödemek zorundasınız. Örneğin kırk iki litreye kadar e, bira getirebilirsiniz bu ülkeye herhangi bir vergi ödemeksizin ya da on sekiz litreye kadar şarap getirebilirsiniz. Bunların üzerindeki miktarlar için öde, vergi ödemek zorundasınız. Başka bir değişiklik ise Brexit'ten önce istediğiniz bir Avrupa ülkesine gidiyordunuz, orada e, çalışabiliyordunuz, emekli olabiliyordunuz, okuyabiliyordunuz, orada yaşayabiliyordunuz. Artık bu yok. Artık orada gidip de orada e, serbest bir şekilde eğitim alamıyorsunuz. Gidip orada çalışıp da emekli olamıyorsunuz. Bunun için git, yaşadığınız ülkede ya da gideceğiniz ülkede ayrıca bir başvuru yapmanız gerekiyor. O, onun için gerekli e, oturum için başvurularınızı yapmanız gerekiyor. Şu anda eğer e, bir U K vatandaşıysanız, Birleşik Krallık vatandaşıysanız ve herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinde yaşıyorsanız orada yaşamaya devam edebilmek için gerekli başvuruları yapmak zorundasınız. Bu da o kaldığınız ülkenin yasalarına göre değişiyor. Örneğin Fransa'daki Birleşik Krallık vatandaşları için orada yaşamaya devam edebilmek için e, yeniden oturuma başvurmanız gerekiyor. Yeniden bir e, orada kalmak için gerekli başvuruları yapmanız gerekiyor. Buradaki statüsü henüz belli olmayan Avrupa Birliği vatandaşları için ise örneğin bir Yunanistan vatandaşısınız, Bulgaristan vatandaşısınız ya da Alman vatandaşısınız, bu ülkede yaşıyorsunuz. Şu anda otuz Haziran'a kadar onların durumlarında değişen bir şey yok. Bir geçiş süreci var otuz Haziran'a kadar. otuz Haziran'a kadar kendi statülerini e, bu kişiler belirlemek zorundalar. Örneğin burada eğer oturumları yoksa, kalıcı ya da geçici statüleri yoksa bu statüleri almak için gerekli başvuruyu yapmak zorundalar. Avrupa'ya yolculuk yapmak isteyen insanlar için bir e, önemli değişiklik de eskisi gibi artık orada telefonlarınız e, çekmeyecek, orada internetiniz bedava olmayacak, telefonlarınız eskisi gibi kullanılamayacak. Telefon şirketinizden gitmeden önce orada bedava internet ya da orada internet kullanmak için başvuruda bulunmalısınız. Orada e, telefonunuzu kullanabilmek için başvuruda bulunmalısınız. Çünkü her şirketin farklı e, farklı şeyi olabilir, e, koşulları olabilir. Artık eski serbestlik yok. Başka bir değişiklik ise e, malların dolaşımına ilişkin değişiklik. Şimdi Birleşik Krallık'la e, Avrupa Birliği ülkeleri arasında en çok çekişmeli geçen ve e, en çok sorun olan konulardan bir tanesiydi bu malların dolaşımı, e, serbest dolaşımı, bunların vergiye tabi tutulup tutulmayacağı konusuydu. E, şu an için malların serbest dolaşımı hala söz konusu. Mal dolaşımında ek bir vergi alınmayacak her iki taraf tarafından. Ancak bu malların dolaşımında özellikle bu ülkeye girerken e, ek denetlemeler getirilecek.
Ee, örneğin her ülkeden alınacak mallara göre bu ülkede onların e, kabul edilebilmesi için, getirilebilmesi için ek sertifikalar e, ya da bazı standartlar getiriliyor ve herkesin bu malların geldiği ülkeye göre o standartları yerine getirmesi gerekiyor. Bu da yazışma, birçok kağıt işi, birçok belge işi anlamına geliyor. Malların bu ülkeye girişi bir anlamda biraz daha zorlaşıyor. Bu dediğim e, kısıtlamalar sadece bu İrlanda'dan buraya gelen e, mallar için söz konusu değil. Ayrıca e, e, biraz önce bahsettiğim bu do- dolaşımdaki kısıtlamalar şu anda İrlanda vatandaşları için şu anda söz konusu değil. İrlanda şu an için bir istisna bir durumda ama onun dışında Avrupa'dan buraya gelen her şey için e, belli standartların yerine getirilmesi gerekiyor. Ayrıca Brexit'ten sonra Avrupa'dan e, buraya çalışmak için gelen insanları ilgilendiren e, önemli bir nokta da şu. Artık eskisi gibi onlar da burada çalışmak için e, serbest bir şekilde gelemeyecek. E, onlar için de puanlama sistemi gelecek. Bu ülkede e, artık e, serbest bir şekilde gelip de çalışamayacaksınız. Bu ülkede çalışmak için gelen insanların bu ülkenin ekonomisine sunacakları katkıya göre onların başvuruları değerlendirilecek. Daha çok, daha doğrusu onların kalifiye eleman olmaları daha çok ön plana alınacak. Bunların bunlara giriş izni verilirken ya da çalışma izni verilirken bu noktalar göz önüne alınacak. Özellikle burada iş potansiyeli anlamında eğer bunlar ihtiyaç duyulan bir sektör alanında uzman olan insanlarsa, bunların bir kalifiye bir eğitimleri varsa ya da bir uzmanlık alanları varsa ve o uzmanlık alanı bu ülkede ihtiyacı olan bir e, alansa bu durumda bunların gelmeleri daha da kolaylaşıyor. Ama e, şu an itibarıyla Avrupa'daki bir kişinin buraya çalışmak için gelmesiyle örneğin Türkiye'deki bir kişinin gelmesi arasında fazla bir fark yok. Her iki e, vatandaşlar da, her iki kategorideki vatandaşlar da puanlama sistemine tabi tutularak bazı kriterlerden, bazı şartlardan geçerek ancak buraya vize alıp çalışmaya gelebilecekler.
Peki otuz Haziran'a kadar dediniz Avrupa Birliği vatandaşları. Şu an itibariyle yine buraya gelip bu ilk defa buraya gelebiliyorlar mı bu ülkeye, yoksa otuz bir Aralık itibariyle burada hali hazırda yaşayan kişilere mi geçerli bir durum otuz Haziran dediğiniz tarih?
otuz Haziran şu anda burada hala hazırda yaşayan Avrupa Birliği vatandaşı olan insanlar için geçerli. Şu anda e, diğer, örneğin Bulgaristan vatandaşısınız ya da Fransa vatandaşısınız. üç dört yıldır burada yaşıyorsunuz ya da birkaç yıldır burada yaşıyorsunuz. Siz e, şu anda geçici ya da kalıcı bir oturumunuz yok, statünüz belli değil. Buna başvuru için otuz Haziran'a kadar süreniz var. Ama diyelim ki e, Bulgaristan vatandaşısınız ya da Almanya vatandaşısınız, Fransa vatandaşısınız. Buraya daha yeni gelmek istiyorsunuz çalışmak için artık vize almak zorundasınız. Artık biraz önce bahsettiğim kriterleri yerine getirmek zorundasınız. Bu da puanlama sistemine tabi olarak e, gerekli başvuruları yapacaksınız. Eğer e, gerekli şartları taşıyorsanız o zaman size vize verilebilecek.
Burada e, ayrıca diyelim ki öğrenci olarak gelmek istiyorsunuz, dışarıdan çalışmak için gelmek istiyorsunuz ya da turist olarak gelmek istiyorsunuz. Niçin gelmek istiyorsanız her koşula uygun olarak bir vize başvurusunda bulunmak zorundasınız. Ee, başvuruda bulunan insanların şu anda hangi ülke vatandaşı olması fark etmiyor. Bunların örneğin Türkiye vatandaşı olmalarıyla e, Alman vatandaşı olmaları ya da Kanada vatandaşı olmaları arasında çok fazla bir fark yok. Herkes aynı kriterlerden, herkes e, aynı şartlardan geçerek e, vize alabilecek.
Zaten Sefaret Hanım, şu an İngiltere tamamen dünyaya kapılarını kapatmış durumda. Önümüzdeki süreçte biraz daha normalleşirsek bunun etkilerini daha da hissedeceğiz gibi görünüyor.
Evet, yurt dışına çıkan ya da gelen herkes bunun etkisini görecek.